Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün jelepon turşusu yapacağız. Ee, çocuklar çok sevdiği için onlar için böyle bir kilo aldım. bir kilo jelepondan ne kadar çıkacak? Gördüğünüz gibi böyle doğradım jeleponları. Jeleponlar e, acı olduğu için eldivenle doğradım. Şimdi kaşıkla e, kavanozlara dolduruyorum. Çünkü bayağı acı oluyor jelepon turşusu. Her sene yaptığım tariften yaptım arkadaşlar. Size de şöyle göstermek istedim. bir kilo jelepondan e, ne kadar çıkar onu da bakacağız. Dediğim gibi evde çok tüketiliyor. Özellikle çocuklar ve eşim çok seviyor. O yüzden şöyle e, daha önce de yapmıştım. O bitti. Şimdi tekrardan yaptım. Tam mevsimi şu anda. Şişeleri dolduruyoruz. Sonra şişeleri sirkeliyoruz ki tam böyle e, dibine çöksün. Bastırarak koydum. Şöyle limon tuzu koyuyorum. Kullandığım kaşık tatlı kaşığı. Şöyle birkaç tane e, kavanozlara göre. Gördüğünüz gibi e, bir, bir kiloluk kavanoz, yarım kiloluk bir de küçük kavanoz çıktı. Kaya tuzumu ekliyorum. Yani e, bir yemek kaşığı bir kiloluğa ekledim. Yarım kiloya da e, tam kaşık eklemedim böyle. Kaşıklarım dolu olmadığı için böyle yarım yarım ekledim. Limon tuzu hem sertliğini koruyor hem de tadını daha çok güzelleştiriyor. Ekşimsi bir tadı veriyor. O yüzden limon tuzu attım. Şöyle bir çay bardağına, tam bu çay bardakları kadar sirke ekledim. Normal evde kullandığınız çay bardağıyla aynı kullandığım bardak. Küçüğüne de yarım ekledim. Birer tatlı kaşığı da şeker ekledim.
Birer sarımsak ekledim. Sarımsaklarım bayağı büyük olduğu için büyük boy sarımsaklar. O yüzden birer tane ekledim. Çok sarımsak kokmasını istemiyorum. O yüzden birer tane yeterli. Şimdi kaynattığım suyu ekliyorum. Bu turşumuz bir haftaya olur. Böyle gördüğünüz gibi üstünü tam su dolduruyoruz, kaynar su. Şöyle ağızlarını kapattım. Bir gün böyle e, kapak üstü bırakacağım. Hava almasın diye. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hafta sonrası turşularımız çıtır çıtır, rengini görüyorsunuz. Gerçekten tadı mükemmel. Ee, size de tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup paylaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenip destek olursanız sevinirim. Afiyet olsun şimdiden.